Ben Türk Bilge Kağan. Tanrı irade ettiği için hakanlık tahtına oturdum. Ey milletim bil ki ben zengin ve parlak bir millete han olmadım. Zayıf ve zavallı bir milletin başına geçip tahta oturdum. Kardeşim Kültigin ve yeğenlerimle ant içtik. Babamın, amcamın hayatlarını verdikleri millet uğrunda biz de bütün gücümüzle çalıştık. Başına geçtiğim Türk milletinin şan ve şerefi için gece uyumadım, gündüz oturmadım, ölesiye bitesiye çalıştım. Tanrı yardım etti, bahtım yar oldu. Yoksul milleti zengin ettim. Türk milletini bütün milletlerden üstün kıldım.
Türk beyler budun mu başıdır çıkarı budunu bay kıldım. Az budunu kış kıldım. Azı bu samımda barı. Türk beyler budun mu başıdır çıkarı budunu bay kıldım. Az budunu kış kıldım. Azı bu samımda barı. Türk beyler budun mu başıdır çıkarı budunu bay kıldım. Az budunu kış kıldım. Azı bu samımda barı. Türk beyler budun mu başıdır çıkarı budunu bay kıldım. Az budunu kış kıldım. Azı bu samımda.